Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Çok güzel kremalı bir tavuk ve yine çok güzel bir makarna yaptım yanına. Hemen size tarifimi tek tek anlatıyorum. Öncelikle uygun bir tencereye sıvı yağ, soğan, biberlerimi doğradım ince ince. Tavuklarımı da küp küp doğradım. Güzelce sotelemek için tenceremin kapağını kapattım. Ayrı bir tencerede su kaynattım. Çubuk makarna, yani daha kalın makarna da olur ama ben bu makarnayı tercih ettim. Ne varsa evde onu da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Makarnalarımı da bir tarafta haşlamaya bıraktım. Çok az tuz ilave ettim. Şöyle bir püf noktasını söyleyeyim sizlere. Makarnaları böyle soslu yaparken mutlaka suyunu da kullanıyorum. Çünkü çok güzel kıvam veriyor. Makarnalarımı ayrı bir kaba aldım. Haşlandıktan sonra tabii ki tenceremin içerisine tereyağı ilave ettim. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı, çok az da sıvı yağ ilave ettim. Bir kabın içerisine şöyle bir su bardağına yakın süt ve 1 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Ve burada sos hazırlıyoruz. Yavaş yavaş ilave ediyoruz yağımızın üzerine ve gördüğünüz gibi koyulaşıyor zaten. Güzelce karıştıralım, piştiğinden emin olalım. Koyulaştığından sonra makarnamızı çok az suyunu süzerek ilave ettim. Gördüğünüz gibi sulu, hepsini süzmedim. Makarnamı yıkamadım. Olduğu gibi tencereme ilave edip güzelce karıştırdım. Üzerine tuz, karabiber ve köri sosu kullanıyorum ben. Toz köri var. Ondan seviyor çocuklar tadını, kokusunu ilave ettim. Güzelce karıştıralım ve altını kapatalım.
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It cut my
Bu arada pişmekte olan tavuklarım gerçekten çok güzel piştiler ve hazırlar. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Baharatlarını ilave edeceğiz. Ben yine burada da köri tozundan kullandım. Karabiber, tuz. Başka sevdiğiniz baharat varsa onları da kullanabilirsiniz. Güzelce bunları ilave ettikten sonra hazır krema kullandım ben burada. Kremanız yoksa sorun değil, kullanmayabilirsiniz. Az önce hazırladığımız sostan nişastalı süt de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde ben krema sadece ilave ettim. Kremamı da ilave edip ağzını kapattım. Hazır.
You're imprisoned. Try to be free. Yeah. It's getting hot with no friends around.
Videomu buraya kadar izlediysek ne yapıyoruz arkadaşlar? Beğeniyoruz, takip ediyoruz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Hem kanalımı da desteklemiş olursunuz.
Love is a sham, my darling.
Sunumu çok şık, tadı nefis, kokusu da harika. Denemenizi tavsiye ederim.